Merhabalar arkadaşlar. Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün uygun fiyatlı ama kaliteli kokan bir parfümden bahsetmek istiyorum size. Beni Instagram'dan takip edenler zaten biliyordur. Onlara bu parfümün indirimde olduğunu ve alınabileceğini tavsiye etmiştim. Birçok takipçim bana mesaj alıp bu parfümden aldığını, teşekkür ettiğini ilettiler. Ben de onlara teşekkür ediyorum tavsiyeme uydukları için. Evet, bugün bu parfümün incelemesini yayınlamak istiyorum. Çünkü Instagram'da bu parfümü paylaştıktan sonra acaba bu parfümün videosunu mu çekeyim yoksa Zara koleksiyonu serisine devam mı edeyim diye bir anket yapmıştım. Buradaki ankette çok yüksek sayıda bu parfümün incelemesinin gelmesi konusunda birçok oy kullanıldı. Ben de önce bu parfüm için kısa bir tanıtım videosu çekmek istiyorum. Daha sonrasında Zara koleksiyonuna ve yeni satın aldığım, birazdan videosunu burada göreceksiniz, gratis parfümlerinden mükemmel parfümler seçtim. Bunları da sizin için incelemek istiyorum. Evet, hemen videoya geçelim isterseniz. Bu parfüm bin dokuz yüz doksan beş yılında piyasaya sürülmüş. Arkasında bir parfümör yok maalesef. Ee, bazı parfümlerde bunu görüyoruz. Ee, bir parfümör belirtmeden şirket bünyesi adı altında sadece üretimi yapılıyor. İsmi Iceberg Twice. Iceberg zaten bildiğimiz buzdağı anlamına geliyor. Twice ise e, iki defa anlamında kullanılmış. Okuduğum bir yazıya göre, bir rivayete göre daha doğrusu, bu parfümün içerisindeki notalar iki defa harmanlanmış. Bu garip bir bilgi. Daha önce böyle bir parfüm iki defa harmanlanmış bir nota dizilimiyle karşılaşmamıştım. Evet, bu parfümün bu şekilde piyasaya sürüldüğü, bu şekilde koku yaratıldığı iddia ediliyor. Parfümün şişe tasarımı bence özgün, kaliteli ve aynı zamanda ilgi çekici diyebilirim. Bu parfümün dört beş farklı boyu var. Bende bütün hepsi mevcut. Sadece yüz yirmi beş mililitre olan boyutu bende yok. Ben bu parfümü çok sevdiğim için bu parfümden yaklaşık üç dört şişe komple bitirdim. Elimde sadece minyatür boyunun içerisinde kalan, e, biraz bir parfümüm var. Bu parfüm denemesini de bununla yapacağım. E, şişe tasarımına devam etmek istiyorum çünkü şişe, her bir şişenin kapak tasarımı biraz farklı. Açılışı falan hemen şu anda videoda görüyorsunuz zaten. E, bendeki yetmiş beş mililitre olan boyutunda kapak tasarımı şu şekilde yana doğru çevrilip o şekilde yukarı kaldırılıyor. Bir kilit mekanizması var. Benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca şişesi bir silindir şeklinde ve yukarıdan keskin hatlara, kıvrımlara sahip. Aynı zamanda bu kapağı ben biraz da bu İngiliz polislerinin, o güvenlik görevlilerinin o kocaman upuzun şapkalarına da benzetiyorum. Buzlu bir yüzeye sahip ve bu buzlu yüzeyin üzerinde yine camlı gösterecek şekilde, şişenin içerisini gösterecek şekilde markanın ve parfümün ismi yazılmış. Orta boya baktığımızda ise orta boyda bu çevirme mekanizması elbette yok. Bunun yerine direkt açılıp sprey ile karşılaşıyorsunuz. Açılır kapanır bir kapak var. Ve minyatür boyunda ise direkt açtığınızda parfümün kendisiyle karşılaşıyorsunuz. Evet, bu parfüm gerçekten de Bu fiyat bandında ulaşabileceğiniz en iyi, hem ferah hem soğuk havalarda da kullanabileceğiniz, biraz böyle keskinliği de olan çok güzel bir parfüm. Parfümün açıklanan üst notalarında yuzu, nane ve limon bulunuyor. Yani ferah bir açılışı varmış gibi gözüken bir parfüm aslında bu. Ama oyunu yuzu bozuyor. Yuzu da aslında bir limon çeşidi. Japonya'da üretiliyor. Normal bir limona göre daha acı ve daha ekşi olduğunu söyleyebilirim. Ee, biraz huysuz bir nota. Şöyle söyleyeyim, bu notayı en yakın ya da en popüler bildiğiniz Issey Miyake L'Eau d'Issey parfümünde zaten görüyorsunuz. Orada başrolde. Bu parfümde de başrolde ama biraz daha huysuz, biraz daha böyle o takım oyunundan uzak, sürekli kendini göstermeye çalışan bir nota olarak parfümü domine ettiğini söyleyebilirim. Açılıştaki ferahlığını bastırıp parfüme biraz acılık ve ekşilik katan da bu olsa gerek. Parfümün orta notalarında ise lavanta, tarçın, tarhun, kimyon, sardunya ve karanfil bulunuyor. Gördüğünüz gibi parfümün açılışıyla orta notalarının aslında bir alakası yok. Orta notalarında parfüm daha baharatlı, daha sıcak bir hale geliyor. Parfümün kalp notalarında ise vanilya, sandal, vetiver, misk, kehribar ve paçuli bulunuyor. Evet, parfümü hiç koklamamış olsanız bile sadece notalarında bir göz gezdirerek şunu net bir şekilde söyleyebilirsiniz. Parfümün nota havuzu biraz kafa karışıklığı sonucu doğmuş gibi duruyor. Bu yorumu daha önce Givenchy Absolutely Irresistible parfüm için yapmıştım. Şişesini şuraya koyacağım. Şuraya da kartlar bölümünde bu parfümü de izleyebilirsiniz. Ciddi bir kafa karışıklığının ürünü olduğunu söylemiştim onun içinde. Bu iki parfümün ortak noktası ne peki? İkisinin de arkasında bir parfümör yok, açıklanmamış. Evet, parfümün kuruyuşuna geçelim ve parfümle alakalı söyleyeceğim şeyler var elbette. Bu kuruyuştaki e, parfümü yaklaşık üç saat önce damlatmıştım. Evet, açılışından çok daha farklı bir hatta ilerlediğini söyleyebilirim. Kesinlikle bu parfüm için liner bir parfüm diyemeyiz. Bu tarz koku havuzu geniş parfümlerde genelde koku çok aşağı yukarı böyle dans ederek gidiyor. Bu parfümün kuruyuşunda da çok odunsu, vetiverin ve sandalın etkisi olduğunu görüyorum. Ama baharatlar da var. Lavanta, lavantayı çok net hissediyorsunuz. Zaten bu parfümde, eğer bu parfümle alakalı negatif bir şey söyleyeceksem şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu parfümde sevebileceğinizin de üzerinde bir keskinlik var efendim. Nasıl bir keskinlik? Sadece tabiri için söylüyorum bunu. Asla tamamen böyle kokan bir parfüm değil. Açılışı çok farklı. Bence çok güzel. Tamamen kuruyuşu da harika. Bir ten kokusu da değil bu aslında. Performansına da geleceğim. Ama parfüm ortalarda benim beklemeyi istediğimden, beklemeyi arzuladığımdan daha fazla bir keskinlik barındırıyor. Nasıl bir keskinlik? Sanki bir tuvalet temizleyicisiymiş gibi. Tuvalet temizleyicisinin o temiz ama keskin limonlu bir hali vardır. Bundaki artık yuzu limonu bunu sağlıyor herhalde. O acılığı, o keskinliği fazla. Bu kadar keskinlik bir parfüme yakıştırmıyorum. Bu parfümde de çok fazla. Gel gelelim parfümün açılışına. Açılışı kuruyuşundan biraz daha bağımsız. Yani o kuruyuşundaki o kafa karışıklığı gidiyor. Yerine şöyle parfümü dökelim. Dökelim diyorum çünkü elimde minyatür bir şişesi var. Bu minyatür şişeler hakkında da birkaç bilgi vermek istiyorum efendim. İlk defa görenler için bu minyatür şişeleri. Bunlar parfümün üretildiği ülkedeki kendi mağazasından alışveriş yaptığınızda size bunlardan hediye olarak veriliyordu. Şu anda bunlardan verilmediğini biliyorum. Yani şu anda verilenler o küçük sample'lar. E, no name ve standart bütün parfüm markaları aynı ürünleri kullanıyor. Bence biraz daha ruhsuz, biraz daha endüstriyel. Bu kesinlikle çok daha ilgi çekici ve bence e, hatıra e, hediyelik anlamda çok daha kıymetli, muhafaza edilmesi çok daha keyifli bir ürün. Bunu bu şekilde muhafaza ediyorum, bitirmemeye çalışıyorum. Evet, evet, açılışı çok farklı. Normal bir parfüm olmadığını anlıyorsunuz. Yani bu parfüm vereceğiniz her bir lira sıradan, genel bir beğeniye uygun, herkesin sevebileceği bir parfüm olmadığını size gösteriyor. Bu çok güzel bir şey mi? Bence çok güzel bir şey. Ama sizce öyle olmayabilir. Çok farklı bir rahya var açılışında. Daha önce Quasar del Pazo parfümünde e, bahsetmiştim. Onda o videoyu da şuraya kartlar bölümüne koyacağım. Onda kurumamış ıslak bir mürekkep kokusuyla parfüm açılış yapıyordu. Bunda ise o yuzu limonunun acılığı, aynı zamanda nanenin verdiği o baskın ferah lezzet ve sentetiklik var. Nasıl bir sentetiklik? Mobilya cilası gibi, vernik gibi. Şöyle yeni cilalanmış, verniklenmiş bir mobilya düşünün. Sıra, okul sırası. Onu böyle kokladığınızda o gelen sentetik ve o hafif benzinimsi koku. Bu koku da ben Joop Homme parfümünün de vibe'ını alıyorum. Çok güzel, çok böyle komplike. Kuruyuşu biraz daha farklı tabii ki de o parfümden ama açılışı Evet, bayılıyorum bu parfümün açılışına. Ben bu parfüm benim en çok tükettiğim parfüm olabilir. üç, dört, beş şişe belki de. Parfümün performansı da mükemmel diyebilirim. yedi sekiz saati rahatlıkla görebiliyor. Açık alanda da kullanabilirsiniz. Açık alanda da dirsek temasını çok çok geçen bir performansa, bir yayılıma sahip. Kendini koku itiyor. Fark edilebilirliği yüksek ve bu parfüme puanım on üzerinden yedi. Neden on üzerinden yedi verdim? Hemen açıklayayım. Olumlu yönlerini çok hızlı sayacağım. Fiyatı, ulaşılabilir olması, bence koku güzelliği sıra dışı olması, böyle çoğu mevsimde kullanılabilmesi, çok yönlü olması, performansı, bunlar hep yedi e, puanı dolduruyor. Dolu dolu dolduruyor efendim. Kötü yanlarına gelecek olursak o üç puanı nereden kırdım? Onlar da bence e, hem o sevmediğim o keskinlik gerçekten hoş değil. O sıra dışılığı aynı zamanda bir eksi de, yani çok iyi bir şey değil. Herkes tarafından seviliyor olması bence avantaj olabilir. Ama bu parfüm herkes tarafından sevilemeyebilir. Çünkü o keskinliği, o baharatların o kafa karışıklığı, o nota dizilimi biraz can sıkıcı olabiliyor. Kırdığım puanlar da bunlar yüzünden. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan beni takip etmenizi istiyorum efendim. Instagram'dan paylaşımlarım dolu dizgin devam ediyor. Orada anketler, görseller, böyle size sorular, YouTube kanalımın nereye doğru evrileceğini neredeyse siz belirliyorsunuz efendim. Bir sonraki videonun ne olacağına kadar, hangi parfümü incelememi istediğinize kadar soru cevaplar falan filan canlı yayınlarda olacak bundan sonra. Hepinizi Instagram kanalıma davet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, eğer aklınızda parfümle alakalı bir soru varsa yorumlar kısmında belirtmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.